Evet, herkese merhaba. Son günlerde e, bor içeren gıdalarla alakalı ve bunun bazı riskleriyle alakalı yayınlar olunca ben de özellikle gebelik dönemiyle alakalı biraz bilgilendirme yapmak istedim. Şimdi bor e, elementi aslında eser elementlerden ve doğada yaygınca var, toprakta var, suda var, sodada var, gıdalarda, sebzelerde, meyvelerde, özellikle domateste, patateste, bademde, fındıkta, üzümde, brokolide yaygınca bulunan bir element. Ve bizim için de önemli bir element çünkü bunlara eser element deniyor. Çinko da bunların içerisinde, bakır da bunların içerisinde. Bu eser elementlerin azı çok gereklidir ama fazlası da zararlıdır. Özellikle fazla miktara çıktığında bazı toksiteler görülebilir. Bu nedenden dolayı zaten soda içimini günde gebelikte bir taneyle sınırlamış durumdayım. Hastalarıma hep bu yönde bilgi veririm. Sizlere tavsiyem lütfen sodanızı için. E, yaz aylarına giriyoruz ama günde bir tane için e, gebelik döneminde özellikle. Çünkü fazlası da e, bazen gebelikte plasenta dediğimiz yapıya tutunabiliyor ve bebek gelişimini olumsuz etkileyebiliyor. Ancak bordan ziyade daha önemli bir şey var. E, sigara. Sigara özellikle gebelikte içilirse kadmiyum denen e, elementin özellikle vücuda çok fazla girmesine neden oluyor. İşte erken doğum gibi riskler ondan sonra geliyor. Her şeyin fazlasından kaçınmak aslında burada en önemlisi. Ancak e, yaz aylarına giriyoruz. Tekrar ediyorum. Sodanızı lütfen için güvenle. E, ama gebelik döneminde bir taneyle sınırlarsanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.